Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Pikanguru Türkiye geneli T Y T denemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Türkiye geneli T on altı e, olan bir deneme arkadaşlar bu. Hemen coğrafya sorularına geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, altıncı soruyla denememize başlayalım. Ne diyor? Dünya üzerinde özellikle yağış miktarının fazla olduğu dağlık alanlar, toprak kayması ve heyelanların yaşanma sıklığı fazla olduğu yerlerdir. Buna göre haritada numaralandırılan yerlerden hangisi bu alan arasında gösterilemez? Şimdi dağları yerini bilmeniz lazım arkadaşlar. Burada dört numaralı alanda hangi dağ var? Himalaya dağları yer alıyor. Tamam. üçün bulunduğu alanda hangi dağımız var? Alp dağları yer alıyor. iki numaranın bulunduğu alanda Ant dağları yer alıyor arkadaşlar. birin bulunduğu alanda ise Kayalık dağları yer alıyor. E beşin bulunduğu alanda dağ var mıdır? Yoktur arkadaşlar. beşin bulunduğu alan, yani şu güney tarafı e, Maki Akdeniz iklimine girerken şöyle batı tarafı da çöl bölgesine giriyor arkadaşlar. Yani bu bölgede heyelan riski olmaz arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız nedir? E seçeneğidir. Tamam. Gelelim yedinci soruya. yedi. iki Şubat iki bin yirmi tarihli haberde iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılı ikinci dönemi yarın başlıyor. Yaklaşık on sekiz milyon öğrenci ve bir milyona yakın öğretmen yarın ders başı yapacak bilgisi verilmiştir. Yaklaşık on sekiz milyon öğrenci. Dikkat edin buraya. Yukarıdaki haber metnine yararlanarak toplam nüfus miktarının iki bin on dokuzda seksen üç milyona ulaştığı Türkiye nüfusu ile ilgili. Şimdi bakın, toplam nüfus seksen üç milyon. Burada öğrenciden kastettiği olay nedir arkadaşlar? iki bin on dokuz ikinci dönemi başlıyor. Yani yaklaşık olarak dediğim, yani burada liseye kadar okuyan, yani on sekiz yaşından düşük olan, on sekiz yaşı ve on sekiz yaş altı olan insanlardan bahsediyor. Şimdi bakalım ne diyor? Bilgilerinden hangilerine ulaşılabilir? bir. Gelişmiş ülkelerle karşılaştığında ortanca yaş düşüktür. Evet, şimdi gelişmiş ülkelerle karşılaştığınız zaman öğrenci nüfusunun, öğrenci sayısının daha az olması lazım arkadaşlar. Bu doğru. Aktif nüfus oranı fazladır. Aktif nüfus oranı genç nüfustur arkadaşlar. Yani gençten kastettiğimiz olay özellikle on beş altmış dört yaş arası. Şimdi <clears throat> burada e, e, aktif nüfusu ya bu kısımdan bulamazsınız arkadaşlar. Aktif nüfus fazladır vesaire ifadesini. Genç nüfus e, oranı fazladır. Genç bağımlı. Evet, şimdi mesela bağımlı nüfus dediğimiz olay nedir arkadaşlar? E, çalışmayan dediğimiz mesela bunlar e, çocuk nüfus ve emekli diyebilirsiniz arkadaşlar. Burada genç bağımlı nüfustan kastettiği yani şöyle sıfır on beşe kadar olan nüfus. Evet, genç bağımlı nüfus oranı fazladır ifadesini kullanabilirsiniz. Çünkü seksen üç milyonda on sekiz milyon arkadaşlar burada çocuk diye tabir ettiğimiz öğrenci var. Demografik yatırımlar azdır. Hayır, aksine demografik yatırımlar fazla olacaktır arkadaşlar. Çünkü e, burada öğrenci sayısına bakarak en azından çocuk e, miktarına ulaştığımızdan dolayı, yani yaklaşık olarak diyeyim, demografik yatırımlar azdır ifadesini değil, azdır ifadesine fazladır ifadesi kullanmanız lazım. Bu da değil. Burada doğru cevabımız ne oluyor? bir ve üç var mı? Evet, doğru cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar.
Evet, gelelim sekizinci soruya. Evet, sekizde ne var? Aşağıda Anadolu Yarımadası'nın oluşum sürecine ait bazı bilgiler verilmiştir. <clears throat> Bakalım arkadaşlar. <clears throat> Affedersiniz. Avrasya ve Arabistan levhalarının yaklaşması ve yan bası etkisiyle Tetis jeosenklinalinde biriken tortuların sıkışarak yükselmesi sonucu Kuzey Anadolu Dağları Toros oluşmuştur. Şimdi jeosenklinal dediğimiz alan arkadaşlar, bu alan Tetis jeosenklinali su. Yani burası bir deniz arkadaşlar. Tamam, Türkiye'nin olduğu alan eskiden bir denizdi bu ifade. Tamam. Üçüncü jeolojik zamanın sonu ve dördüncü jeolojik zamanın başlarında epirojenik hareketler sonucu Anadolu Yarımadası yükselmiştir. Yani epirojenez dediğimiz olay nedir arkadaşlar? Kıta oluşumudur. Tamam, kıta oluşumuyla ne var? Bir yükselme söz konusu. Yani jeosenklinalden artık jeoantiklinal meydana geliyor. Tamam, Anadolu Yarımadası. Buna göre verilen süreçlerle ilgili durumlarından hangileri daha az ilişkilendirilebilir? Bakalım. Anadolu'da Doğu Batı uzantılı kıvrım dağlarının oluşması. Evet arkadaşlar, yani Anadolu'da Doğu Batı uzantılı kıvrım dağları oluşabilir. Şimdi bize şimdi şurayı şöyle Türkiye olarak varsayın. Şu kuzeyden gelen e, nedir levha? Avrasya. Avrasya levhası. Yani güneyden gelen de nedir? Güney doğu tarafından Arabistan levhası da Arap levhası. E bu sıkıştırdığı zaman ne olur? Bu alanda doğu batı uzantılı dağlar oluşur. Bu ilişkilendirilebilir. Tamam. Bir olanı attım. Toros dağları üzerinde deniz kabuklarının fosillerine rastlaması. Şimdi bak, burada ne dedik? Tetis jeosenklinali. Yani burada ne vardık? Deniz vardı, su vardı. E şimdi buradan deniz kabuklarının fosillerinin bulunması neyle alakalı? Ya bununla ilişkilendirebilir misin? Evet, ilişkilendirebilirsiniz arkadaşlar. Tamam. Ya çünkü bir de üçüncü jeolojik zamanın sonu hani burada epirojenik hareketler meydana geldiği için yani artık jeosenklinal dediğimiz mesela deniz ne olmuş? Yani düz bir yüzeyken ne olmuş? Yükselme meydana gelmiş ve burada arkadaşlar denizin altında olan deniz kabukları yüzeyde bulunmuş. Bunu da ilişkilendirdik. İki olanı attınız. üç. Orta Anadolu platonun oluşması ve platonun ortalama yükseltinin fazla olması. Arkadaşlar Türkiye yüksek bir ülkedir. Ee, bunun da sebebi epirojenezdir. Yani epirojenezden kastettiği olay şu: epirojenik hareketler. Yani yükselme sonucunda meydana gelmiş. Yani yüksek düz alanlara plato adı veriyoruz. Bunu da ilişkilendirebilirsiniz. üç olanı da attınız. Anadolu kıyılarında akarsuların aşındırma, taşıma ve biriktirme yolu deltanın oluşması. Arkadaşlar bu içeriden bir kuvvet değil, bu bir dış kuvvettir. Tamam mı? Bunu ilişkilendiremezsin. Orta Anadolu'da Kapadokya yöresinde volkanik araziler üzerinde peri bacaların bulunması. Volkanizma dese evet, yani kısmen biraz iç kuvvettir. Lakin peri bacaların oluşumunda arkadaşlar bunu da ilişkilendirmek, peri bacaların oluşumunda etkili olan faktör akarsulardır. Tamam. Bu yüzden bu da ilişkilendirilemez. Yani burada doğru cevabımız dört ve beş, yani E seçeneğidir arkadaşlar. Tamam. Devam edelim. dokuzuncu soru.
Şuraya yaklaşalım biraz dokudan. Şimdi iki tane bize bina vermişler arkadaşlar. Ne diyor? Aşağıda çatıların eğim dereceleri farklı olan iki konut gösterilmiştir. Şimdi bakın konutlar dikse, bakın şu konut dikse burada e, çok kar var demektir arkadaşlar. Yani bu da ya orta kuşakta bir yer diyebilirsiniz. Yani Orta Anadolu'da diye mesela İç Anadolu evi diyebilirsin mesela buna. Buna göre konutların bulunduğu yörelerin aşağıda verilen özelliklerinden hangisinin farklı olduğu kesin değildir. Şimdi kış sıcaklık ortalamaları kesinlikle farklıdır arkadaşlar. Çünkü burası daha çok e, nerede işte kutba yakın diyelim. Burası da şöyle diyelim orta kuşak diyelim. Değil mi? Kış mevsimindeki yağış türü. Şimdi arkadaşlar kış mevsimindeki yağış türü mesela burada e, yağmur olabilir ya da kar. Mesela bu daha çok neye yapılmıştır? Kara göre yapılmıştır arkadaşlar. Yani burada mesela bunu e, söyleyebilirsiniz aslında. Bir dursun bir ama bekleyelim. Yağış oluşum şekli. Şimdi yağış oluşum şekli şöyle üç tane: konveksiyonel, orografik ve cephesel arkadaşlar. Şimdi bu üç oluşum şeklini ben bu binalara bakarak çıkartabilir miyim? Ya kesinlikle çıkartamam lazım. Çıkartmamam lazım. Onu istiyor bizden. Bunu çıkartamam. Şimdi bu cevap bu. Ama diğerlerine bakalım. Yıllık sıcaklık farkları. Ya zaten bir kutba yakın, bir orta kuşakta arkadaşlar. Bu kesindir. Kar yağışlı gün sayıları kesinlikle farklıdır. Şimdi tekrar B'ye döndüm. Kış mevsimindeki yağış türü. Şimdi yağış türü ya mesela yağmur olabilir. Atıyorum kar olabilir. Şimdi orta kuşakta daha çok yağmur e, tarzı şeyler. Yani yağmuru görürsünüz ama kutba yakın bölgelerde daha çok ne görürsünüz arkadaşlar? Kar görürsünüz. Bu yüzden bu da e, kesinlikle farklı olacaktır. Yağış oluşum şekliyle alakalı bir durumu arkadaşlar buradan çıkartamazsınız. Bu yüzden doğru cevabımız ne olur? C seçeneği olur. onuncu soruya geçelim. Evet, ne diyor onda? İnsanlar doğal çevreden çok çeşitli şekillerde yararlanmaktadır. Buna göre durumlarından hangileri, hangilerinde insanların doğal çevreden yararlandığı söylenebilir? Ham madde temini. Evet, mesela doğal çevrede ham madde temini olarak ne yapabilirsiniz? Kömür kullanabilirsiniz arkadaşlar. Atıyorum işte yakacak olarak kullanabilirsiniz. Mesela neyi yakacak olarak kullanabilirsiniz? İşte odunu vesaire ya da ev yapımında kullanabilirsiniz. İşte ağaçları. Yani, yani doğal çevrede işte taşı, toprağı kullanabilirsiniz. Ham madde temini kesinlikle var. Bir olmayanı attım. Enerji üretimi. Yani enerji üretiminde yine arkadaşlar madenleri kullanabilirsiniz, akarsuları kullanabilirsiniz, yine doğayı kullanabilirsiniz. Yani şöyle örnek verecek olursak işte akarsular diyebilirim, şöyle madenler ifadesini kullanabilirim. İki olmayanı attım. Turizm faaliyetleri. E şimdi doğal çevreden turizm faaliyetlerinde kullanılmıyor mu arkadaşlar? İşte mesela özellikle işte yani en bilinen deniz olduğu için. Atıyorum mesela denizdi. Daha sonra e, mesela volkanik araziler, işte mesela e, yine Bu alan doğal çevreden işte peri bacalarını, daha sonra e, işte neresi Karadeniz bölgesi, yani doğal bölgeleri arkadaşlar yine turizm faaliyetlerinden e, ve çevreden yararlandığını söyleyebilirsiniz. Bu da var. E bu yüzden doğru cevabımız ne olur? E seçeneği olmuş olur arkadaşlar. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olup ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.